Söyleyeceksin İdris amca dışarılarda yatıyor. Sokakta kalıyor yatıyor. arkadaşlarının e ne kalıyor? neler söyleyeceksin? İşte yardım edelim, sahip çıkalım. <laughs> Peki ne zaman oldu bu olay? Cuma günü. Nasıl oldu? Mumdan çıkmış yangın. <laughs> ya başkanım. Evet bir daha. Size sahip sesleniyorum, sahip çıkalım dedeye. <laughs> ...sokaklarda yatıyor. <laughs> Ulan hep beni buluyor. <laughs> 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 Dede, Dedeciğim. <laughs> Ulan beni buluyor. Vallahi billahi ya. <gülüyor> <gülüyor> Seçme mi diyorsunuz? Ne oluyor? Bir daha söyle hadi. Dedeye sahip çıkarım. Komşumuz bizim oluyor da komşumuz oluyor. <gülüyor> <gülüyor> Sokaklarda yatıyor yazık. Siz kim oluyorsunuz? Komşusu oluyorum. Hmm. <laughs>